Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu Camdaki Kız dizisiyle adından söz ettiren Burcu Biricik kimdir, nerelidir, hayatı hakkında merak edilenler, bilinmeyenler nelerdir? Burcu Biricik 4 Mayıs 1989 tarihinde Antalya'da dünyaya gelmiştir. 2006 yılında Antalya'da düzenlenen bir güzellik yarışmasında Akdeniz Kraliçesi seçilmiş. Lisede gittiği tiyatro festivalini kazandıktan sonra profesyonel olarak oyunculuğa yöneldi. Ege Üniversitesi Arkeoloji eğitimini tamamlarken aynı zamanda da Bornova Belediyesi Şehir Tiyatrosu'nda rol aldı. Burcu Biricik oyunculuğu Bornova Belediyesi Şehir Tiyatrosu'nda stajyer kadrosunda yer almaya başladı. Burada ikinin biri, Yaşlı Hanımı Ziyaret, Gözlerimi Kaparım, Vazifemi Yaparım, Yedi Kocalı Hürmüz gibi çeşitli oyunlarda yer aldı. Günümüze geldiğimizde ise Erdal Beşikçioğlu ile 2019 yılında yayınlanan Çiçero isimli sinema filminde başrol paylaştı. Aynı yıl Star TV'de yayınlanan Kuzgun dizisinde başrolde yer aldı. 2020 yılında Kırmızı Oda dizisinde Boncuk karakteriyle konuk oyuncu olarak yer aldı. 2021 yılında ise Netflix'te yayınlanan Fatma dizisinde oyunculuk yaptı. Şimdilerde ise Kanal D'de yayınlanan Camdaki Kız dizisinde Nalan İpekoğlu karakterini canlandırarak adından söz ettirmeye devam ediyor. Şimdilerde ise dizinin final yapmasından sonra şimdilerde ise yeni projeleri için hazırlık yapan oyuncumuz hakkında bilinmeyenler ve merak edilenler bu şekildeydi arkadaşlar. Sizler bu tarz videolar devam etsin istiyorsanız kanalıma abone olarak, videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.